Arkadaşlar merhabalar. Bu haftaki konumuz pronouns. Geçen hafta nouns yani isimler konusunu işlemiştik. Bu hafta ise pronouns yani zamirler konusuyla devam ediyoruz. Şimdi personal pronouns yani kişi zamirlerinden başlayalım. I, ben demek arkadaşlar. You, sen ya da siz demek. Bu siz çoğul anlamdaki siz de olabilir. Veya karşımızdaki mesafeli olduğumuz biri ise resmi anlamda da siz olarak hitap edebiliriz. We, biz, they, onlar, he, o, erkekler için kullanıyoruz arkadaşlar. She, yine o demek fakat kadınlar için kullanıyoruz. It, o demek, cansız varlıklar ve hayvanlar için kullanıyoruz. Object pronouns yani nesne zamirleri. Me, beni, bana demek arkadaşlar. You, seni, sana, size ya da sizi demek. Him, onu, ona, erkekler için kullanıyoruz. Her, yine onu, ona demek fakat kadınlar için kullanıyoruz. It, onu, ona, cansız varlık, hayvanlar için kullanıyoruz arkadaşlar. Us, bize, bizi demek. Them, onlara, onları. Passive pronouns yani iyelik zamirleri arkadaşlar. Mine, benimki. Yours, sizinki ya da seninki. His, onunki, erkekler için kullanıyoruz. Hers, onunki, kadınlar için kullanıyoruz. Its, onunki, hayvanlar için kullanıyoruz. Ours, bizimki. Theirs, onlarınki. Şimdi gelelim reflexive pronouns yani yansıma zamirlerine arkadaşlar. Myself, kendim. Himself, kendi, erkekler için kullanıyoruz. Herself, kendi, kadınlar için kullanıyoruz. Yourself, kendin, kendiniz. Itself, kendi, hayvanlar için kullanılıyor. Yourselves, kendiniz. Ourselves, kendimiz. Themselves ise kendileri anlamındadır arkadaşlar. Şimdi gelelim indefinite pronouns yani belgisiz zamirleri arkadaşlar. Someone, biri demek arkadaşlar. Somebody, birisi demek. No one, hiç kimse.
Nobody yine hiç kimse demek arkadaşlar. Something bir şey. Nothing hiçbir şey. Anyone herhangi birisi. Anybody yine herhangi birisi demek arkadaşlar. Everyone herkes. Everybody her biri. Anything herhangi bir şey. Everything her şey demek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunlar başlama şekillerine göre farklı cümlelerde kullanılıyorlar. Bunlardan bahsedeyim biraz. Some ile başlayan belgisiz zamirler, yani bunlar oluyor. Gördüğünüz gibi. Olumlu cümlelerde any ile başlayanlar, yani anyone, anybody gibi zamirler olumsuz cümlelerde kullanılıyor. Every ile başlayanlar hem olumlu hem olumsuz cümlelerde kullanılabiliyor. Everyone, everybody, everything gibi arkadaşlar. No ile başlayanlarsa, yani nothing, no one gibi arkadaşlar, olumsuz cümlelerde kullanılır. Şimdi arkadaşlar demonstratives yani işaret zamirlerine kısaca bahsedeyim. This, bu, these, bunlar demek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunların kullanım alanı ise şöyle. Bize veya karşımızda konuşan kişiye yakın olan kişiler ve eşyalar ile şimdiki ve gelecek zamandaki durumları anlatırken kullanılır. Zamanlara gelmedik ama ilerleyen zamanlarda bu konuya da tekrar değinirim hızlıca. That, those, şu, şunlar. Bize veya konuşmacıya uzak olan kişiler veya eşyalar ile şimdiki ve gelecek zamandaki durumları anlatırken kullanılır yine arkadaşlar. Bunları da tabii ki yine anlatacağım arkadaşlar ilerleyen zamanlarda.
Evet arkadaşlar, yine gelelim. Her hafta yaptığımız gibi dersimizin sonundaki günlük hayatta kullandığımız fiillere. Önce düzenli fiilleri vereyim. Look, bakmak. Add, eklemek. Bir şeyi ilave etmek. Yell, bağırmak. Fun, eğlenmek. Setting, yerleşmek. Şimdi arkadaşlar gelelim düzensiz fiillerimize. Bunların birinci, ikinci ve üçüncü hallerini ezberlemek zorundayız. Bunu söylemiştim geçtiğimiz haftada. Çünkü bunlar cümle kurumunda bize çok çok kolaylık sağlayacaklar ve ezberlemesi de o kadar zor değil aslında göründüğü kadar. Çok basit. Awake, awoke, awoken arkadaşlar uyandırmak. Break, broke, broken kırmak arkadaşlar. Choose, chose, chosen seçmek arkadaşlar anlamı. Do, did, done yapmak. Find, found, found da arkadaşlar bulmak. Bu fiilleri neden birinci, ikinci ve üçüncü hallerini ezberlemek zorundasınız arkadaşlar? Çünkü ilerleyen zamanlarda tensleri gösterdiğimde aslında çok daha iyi anlayacaksınız. Çünkü geçmiş zamanda işte ikinci halleri kullanılırken şimdiki zamanda birinci halin ing takısı getirerek kullanıyoruz. Bu yüzden bunları ezberlemek gerekli. Bugünkü dersimiz de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.